Değerli hemşehrilerim, tüm dünya olarak zorlu bir süreçten geçiyoruz. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına riayet ederek ve birbirimize omuz vererek özlediğimiz günlere hep birlikte ulaşacağız inşallah. Değerli Bursalılar, bugün itibariyle koronavirüs ile mücadele eden hastalarımıza destek olmak için yeni bir süreci devreye alıyoruz. Covid-19 hastalığını geçirmiş, şifa bulmuş ve üzerinden 28 gün geçmiş vatandaşlarımızı hastanelerde şifa bekleyenler için plazma vermeye davet ediyorum. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak plazma bağış seferberliği başlatıyoruz. 0224 716 1155 nolu çağrı merkezini arayarak plazma bağış başvurusu yapan hemşehrilerimizi ücretsiz olarak ambulanslarımızla evlerinden alıp Kızılay merkezine götürecek ve bağışı gerçekleştikten sonra evlerine geri getireceğiz. Yani süreci baştan sona kadar bizler takip edeceğiz. Haydi Bursa, sen de plazma bağışla, herkes hayata tutunsun.